Şehirler vardır, taşlarla kurulur. Mabetler vardır, gönüllerle yükselir. Ayasofya susturulmuştu. seksen altı yıl boyunca ne bir ezan, ne bir secde. Ama umut vardı. Duada, şiirde, meydanlarda. Sadece bir yapı değil, bir bekleyişti. Sabırla yazıldı, şiirle haykırıldı, gözyaşıyla beklendi.
Ayasofya açılacak. Hem de öylesine açılacak ki kaybedilen bütün manalar zincire vurulmuş kan revan içinde masumlar gibi ağlaya ağlaya üstünü başını yırta yırta onun açılan kapılarından dışarıya vuracak.
O büyük şair, ümmetin vicdanı olmuştu. Haykırışı bir devrin uykusunu bölmüş, bir neslin yüreğine kıvılcım düşürmüştü. Ve ardından ağlayın demişti ey Müslümanlar, kendi gafletinize, kendi zaaflarınıza. Bu çağrı sadece bir sitem değil, bir uyanışa davetti. Onun yaktığı kıvılcım nice gönülde karşılık buldu. O kıvılcımı meşaleye çevirenlerden biri de Profesör Doktor Necmettin Erbakan'dı.
Ayasofya hakkın batıla galibiyetini temsil ediyor. İslam'ın üstünlüğünü temsil ediyor.
Hayatını inandığı davaya adamış, her kürsüde, her meydanda Ayasofya için haykırmıştı. Zincirler kırılacak, Ayasofya açılacak. O sözler milletin kalbinde yeniden yankılandı. O inanç bugün Ayasofya'nın kapılarında tecelli etti. Milletin duası, ümmetin umudu, İstanbul'un kalbi, Ayasofya. yirmi dört Temmuz iki bin yirmi.
Çıkardığımız bir Cumhurbaşkanlığı düzenlemesiyle Ayasofya'nın yeniden cami olarak hizmete açılmasını sağladık.
Fethin mührü ebediyen yerli yerinde.